GÜLOĞLAN masalı sizce ne anlatıyor olabilir? Güllerle ilgili neler vardır içinde? Rabia.
Öğretmenim mesela e, yalan söylememelilerdi. Yani GÜLOĞLAN yalan söylememeliydi.
Güzel. Berat.
Üçüncü kanat çırpışında masal diyarında kalmış.
Neden kalıyor Berat?
İki tane elmas, üç tane elmas aldığı için.
Evet, fazladan iki elmas aldığı için. Soner.
Elmaslara dokunamaz.
Evet. Süleyman.
Zümrüt Anka kuşu anlatıyor.
Ali Akif.
Elmasları alma, almaması gereklidir.
Şerif Irmak.
E, yalan e, söylememesi gerekir.
Herkesin mutlu olduğu bir köyde sizce neden herkes mutludur? Fatma Sena.
Kendi hayatını seviyorlar.
Şerif Irmak.
Kendi köylerini seviyorlar hem de kendi köylerinde mutlu oluyorlar.
Rabia.
Kendi köyleri oldukları için.
Ali Akif.
Çok güzel yapıyorlar.
Sizi ne mutlu eder? Rabia.
Öğretmenim bana mesela bir ödül verdi. O yüzden o, o onda o, o yüzden mutlu oluyorum hep.
Fatma Sena.
Ailemize yardım ettiğim için mutlu olurum.
Ali Akif.
Annemize hikaye okursak mutlu oluruz.
Şerif Irmak.
Şey, annem bana çiçek aldığı için çok mutluyum.
Kamil.
Anne, dersimizi yaptığımız için çok mutluyuz.